Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ücretsiz reklam nasıl yapılır onu sizlere göstereceğiz. Öncelikle AdSense hesabına bağlanmamız lazım. AdSense'ı arıyoruz. Bu ikinci bölümü seçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oturum açıyoruz şimdi. Oturum açtık. İşte zaten bizim mevcut bir reklamımız var. Şimdi yeni kampanya diyoruz. Artı işareti olan yerde. Yeni kampanya diye seçiyoruz. Hangisini seçmek istiyorsanız onu yapın. Ama biz daha çok marka ve erişim seçtiğimiz için daha iyi. Atlanabilir reklam olmalıdır bu seçtiğimiz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam et diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar size bilmeniz lazım. Öncelikle bir reklam kampanya adını yazalım. Bedava olsun diye şey yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi teklif verme onları geçiyoruz. Direkt bütçe ve tarihleri yapacağız. En düşük bütçeyle de olur. 2 gün, 1 gün, yani günlük 50 kuruş yapabilirsiniz. Ama bu bize lazım olmayacak şekilde. Yani olsun diye yapıyoruz biz bunu. Ağlar diye seçtiğimizde bu zaten bırakıyoruz aynı şekilde olduğu gibi. Diller Türkçe olarak ayarlayacağız. Çünkü mevcut dilimiz Türkçe.
Evet arkadaşlar, şimdi ekranın sağında gördüğünüz gibi kampanya tahminleri yazıyor. Onlara da bir göz atmanızı istiyoruz arada. <clears throat> Konum Türkçe, Türkiye yani olarak geçiyor. Çünkü link ona göre veriliyor. Envanter zaten standart. Hariç tutulan türler olarak da bunda bir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Yani canlı akış olsun olmasın fark etmez. Ama siz isterseniz karıştırılmış YouTube videolarında yapabilirsiniz. Önemli değil o mesela. Şimdi reklam grubunun adını vereceğiz. Bedava reklam diye yazalım. Zaten tüm yaşlar olarak hepsi devam etmesi lazım. İsteğe göre değiştirebilirsiniz. Önemli değil bu açıdan. Herhangi bir kitlede yani nasıl reklam vereceğinizi düşünüyorsanız ona göre yazabilirsiniz. Mesela müzik, para kazanma diyebilirsiniz. Ama bunlar şimdilik bize lazım olmayan şeyler gibi olacak. Yeni müzikler diye seçiyoruz. Solo müzikler. Yani sizin video nasıl bir etkileşim alacaksa ona göre bir sistem yaratmanız lazım. Aslında bu bize lazım olan şeyler değil. Yani çünkü biz ücretsize gidiyoruz. Ama bunların kaydedilmesi lazım. Teklif vermeye gidiyoruz. Herhangi bir ücret de olur. Fark etmez bunun için. Yeterince kaydetsin diye <clears throat> mecburi yapıyoruz. Şimdi bir videomuzu seçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, YouTube'dan bir videomuzu seçeceğiz. Fırtına Bas diye kanalımızın bir videosunu. Evet arkadaşlar, şimdi Remix Bass müziği seçiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu reklamsız bir, onun linkini kopyalıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube videomuz yere yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu ekranın sağ tarafında reklam karşımıza çıkıyor. Nasıl yönetebileceğimiz. Şimdi oraya girdiğimizde varsayılan demo olarak görünüyor. Ama biz özel video seçeceğiz. Onun için farklı bir link de lazım oluyor bize. Şimdi farklı bir linkte de herhangi bir video olmuyor. Yani reklamın olması lazım olacağımız videoda.
Aldım. Alıyorum.
Şimdi çukur diye yazıyoruz biz bunu.
Almaya devam edeceğim. Bir itirazın mı var?
Çukurun reklamında görmek istiyoruz kendimizi.
Var. Sen neyin ne olduğunun farkında değilsin.
Siz herhangi bir video seçebilirsiniz kendinize.
Ne neymiş anlat da bilelim.
Hani bunu yaparak paylaşabilirsiniz daha doğrusu kendinize.
Bu adamlar bildiğin adamlar değil. Bu adamların acıması yok.
Evet arkadaşlar, şimdi linki kopyaladık.
Duracaklar mı? Karşılık vermeyecekler mi? Verdiler mi?
Buraya yapıştırıyoruz.
Hep veriyorlar. Ama işte burada... Ben senden bahsetmiyorum.
Gördüğünüz URL'yi yazdık.
Ben ailenin geri kalanından bahsediyorum.
Mobil cihazı ön izle.
Çukura saldıracaklar. Ya ne diyorsun lan sen? Aile mi kalmış?
Linke tıklıyoruz.
Ne ailesinden bahsediyorsun bana? Ne çukuru? Nerede çukur?
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi
Lan niye saldırıyorsun o zaman? Niye? İntikam için lan! İntikam için! 11 sene önce benim evime
bizim video reklama girdi. Herhangi bakın görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu reklam olarak atlayabilirsiniz de. Atladığınız yerde devam ediyor. İsterseniz linki kopyalayıp başka bir arkadaşla paylaşabilirsiniz. Yani o hem reklam izleyecek hem sizin yönlendirdiğiniz video izleyecek. İşte kopyalayıp yapıştırdık.
Hem reklam hem istediğiniz video izleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz. Ücretsiz bir reklamımız oldu. Linki paylaşarak da arkadaşlarınıza dağıtabilirsiniz. Ücretsiz reklam. Biz sadece linkini oluşturduk.
Ailemin intikamını aldım.
Kaydetmenize gerek yok herhangi bir sorunu.
Alıyorum. Almaya devam edeceğim. Bir itirazın mı var?
Linki kopyaladık. Şimdi isterseniz tekrar bir deneme yapalım. Çıkış yaptığımız zaman.
Sen neyin ne olduğunun farkında değilsin.
Şimdi arkadaşlar
Nedir? Anlat da bilelim. Bu adamlar bildiğin adamlar değil.
reklamımızı görüyorsunuz burada. Şimdi biz buradan çıkıyoruz. Bizim buradan bir işimiz kalmadı. Biz linki aldık. Ayrıl diyoruz. Yeni bir sekme açıyoruz şimdi. Sekmeleri kapattık. Linki kopyaladık, yapıştırdık. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar izliyoruz. Bu linki istediğiniz arkadaşınıza paylaşabilirsiniz. Yani reklam yapıyorum diye paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar yakında otomatik abone olma özelliği sizlere paylaşacağız. Ve daha sonrası otomatik beğeni olarak sizlere paylaşacağız.
Ailemin intikamını aldım. Alıyorum.
Yapmanız gereken bizlere abone olmak ve videoyu beğenmek.
Almaya devam edeceğim.
Teşekkürler.